Bu imzalanacak olan protokolle birlikte yurt içindeki bu sinerji özellikle uluslararası alandaki beraber çalışmayı, birlikteliği, alacağımız yeni işleri, yeni sözleşmeleri güçlendirecektir. Oradaki gücümüzü artıracaktır.
Yüksek teknoloji üretmeye, bunları dost ve kardeş ülkelere sağlamaya ve ihracat odaklı büyümeye Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Başkanımızın ve SSB'nin önderliğinde devam edeceğiz.
Başkanımız geldiği günden bu yana bu konunun üzerinde oldu, irade koydu. Bizler de çalıştık ekiplerimizle ve sonuçta bir mutabakata vardık ve bugün de o mutabakatı imzalamanın heyecanını taşıyoruz.